Şimdi ikili aloe veralı ve pirinçli sabun. Ben bunları cildimdeki çatlakların rengini açması için aldım. Yorumlar çok iyiydi ve iki tanesini yüz yedi T L'ye aldım. Hemen açıyorum. Yani bu videoyu çekip ne zaman paylaşacağım belli değil. Güncel fiyatını bilmiyorum ama en azından size bir kargo açılımı ve geliş şeklini göstereyim. Kullandıktan sonra da işe yarayıp yaramadığını tekrar videosunu çekeceğim.
Yani şöyle.
İkisi şu şekilde zaten böyle direkt açıldı. Şöyle. Ah. Şu aloe veralı sabun. Bu da pirinç sabunu diye geçiyor. Bu diyor ki cildin daha parlak ve canlı görünmesini pirinç sabunu. Bu da aloe vera nemlendirici, makyaj yapmadan önce kullanılır diyor. Ve bunların ikisini de çatlak için. Bu özellikle lif kısmı. Bu arada şunu da söyleyeceğim şu sabunlarla ilgili. Hani lazere giden arkadaşlarım varsa, kadın erkek fark etmiyor. Şunun ilk başta şu kısmı, sonrasında bunu yaptığınızda ölü derileri, batıklara çok iyi geliyor. Bunu biliyorum, yani bu markanın nasıl olur bilmiyorum ama şu kısımlı sabunların çok iyi geldiğini biliyorum. Çünkü kendim zamanında kullandım. Sonrasında bunları kullanıp tek tek tek.